Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Korkmaz, 7 parça tencere seti, 1100 lira. Pamuklu, yorgan 180 x 200 santim boyutunda, 350 lira. 24 parça yemek takımı, 1550 lira. Bayan, tatil setini kolsuz mini elbise, 208 lira. Katlanabilir, kapaklı depolama kutusu, 310 lira. Saplı, dikdörtgen seramik fırın kabı, 540 lira. Üçlü, emaye çorba tenceresi seti, 737 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çok yönlü paslanmaz çelik, pişirme tepsisi seti, 123 lira. Dörtlü, krem beyaz porselen, çorba kasesi seti, 288 lira. 12 adet, orta boy hava geçirmez, gıda saklama kabı seti tanesi, 36 lira. Bayan, esnek yüksek bel bol kesim pantolon, 231 lira. Şık ve eski tarz boncuklu bilezik tanesi, 45 lira. 30 parça çelik kaşık çatal seti, 228 lira. 4 litre, kapasiteli taş düdüklü tencere, 899 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Karaca, üçlü tava sahan seti, 699 lira. Kivi, kahve ve baharat öğütücü, 531 lira. Kütahya, porselen zümrüt 18 parça, 6 kişilik yemek seti, 1150 lira. Acar, 6 kişilik kahve fincan takımı, 715 lira. Mavi, çiçek baskılı süt kadife battaniye, 576 lira. Bayan, kelebek desenli pijama takımı, 226 lira. Madame, Koka 6 kişilik 24 parça yemek takımı, 2150 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kahramanlar, 7 parça döküm tencere seti, 1695 lira. Güral, porselen 12 parça kahve fincan takımı, 530 lira. Rakle, 12 parça çay seti, 350 lira. 6 kişilik, Acar porselen lüks kahve fincan takımı, 599 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1499 lira.
3 adet, döner baharat kutusu seti, 348 lira. 6 parça, lüks pamuklu el yüz havlu seti, 140 lira. 6 parça, şeffaf cam bardak seti, 131 lira. Erkekler için düz renk kauçuk tabanlı yürüyüş ayakkabı, 165 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bayan, kalın topuklu sandalet, 204 lira. Bayan, 6 adet çiçek dantel dikişli külot, 204 lira. Tülü, porselen 24 parça 6 kişilik, günlük yemek takımı, 2239 lira. Bayan, Capri Sport Tight, 50 lira. Kapaklı, sızdırmaz plastik ekmek kutusu, 147 lira. Kapaklı, 8 parça beyaz istiflenebilir, depolama kutuları, 252 lira. 5 adet, 30 x 60 santim boyutunda, modern banyo havluları toplamı, 152 lira. Bayan, çiçek desenli rahat, fırfırlı pijama elbise, 140 lira. Çift, saplı şık kare seramik servis, tabakları toplamı, 238 lira. Çift, kişilik yıldız desenli yatak örtü takımı, 340 lira. 10 adet, yeniden kullanılabilen, yemek hazırlama kapları toplamı, 237 lira. Bayan, moda düz puderi omuz çantası, 265 lira. Bayan, 3 adet çiçekli desenli, saten pijama 6 şort, 251 lira. Bayan, 5 adet sevimli, grafik baskılı külot, 140 lira. 5 katlı, bitki standlı metal, yüksek çiçek taksi rafı, 285 lira. Mutfak, lavabo düzenleyici organizer, 196 lira. Granit, kaplamalı yapışmaz döküm tavası, 192 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karbon, çelik fırın tepsileri, 133 lira. Ceves, üçlü yanmaz yapışmaz, granit tava seti 20-24-28 santim, boyutunda, 600 lira. Altus, orijinal toz torbası, Z süpürge 3 yıl garantili, 2900 lira. Simbo, saç düzleştirici 2 yıl garantili, 525 lira. Bayan, altılı dantelli külot, 237 lira. Bonera, 7 parça granit tencere seti, 1270 lira. Ceves, Artemis 2200 watt buharlı ütü 2 yıl garantili, 715 lira.
Avov, Nova Beyaz, Kettle 2 yıl garantili 260 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Güvenlikli, damacana başlığı kapağı 75 lira. Saç kurutma fön makinesi 2 yıl garantili 799 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf seti 269 lira. Kütahya, porselen 18 parça, yemek takımı 1399 lira. Kütahya, porselen 18 parça, 6 kişilik yemek takımı 1399 lira. 2 katlı metal patates soğan kovası 389 lira. Üçlü, ahşap vakumlu bambu kapaklı, cam çay şeker kavanozu 160 lira. Karaca, dörtlü saklama ve karıştırma kabı 300 lira. Çamaşır makinesi üstü, düzenleyici banyo rafı 350 lira. Kendinden, kaşıklı etiketli, 12'li uzun cam baharat seti 250 lira. 7'li, standlı kristal taşlı mermer, desenli baharatlık 610 lira. Karaca, indüksiyon tabanlı, 8 parça çelik tencere seti, 2099 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 415 lira. Bayan, yüksek bel spor tayt, 210 lira. Bayan, moda çapraz çanta, 395 lira. Sağlam, 4 katlı ayakkabı rafı, 220 lira. 7 parça, cam baharatlı kavanoz, 327 lira. 1 adet, paslanmaz çelik tencere, 380 lira. Beşli, mikrofiber cam bezi toplamı, 150 lira. Seramik, altılı çorba kasesi, 249 lira. Standlı ve kaşıklı baharat takımı, 135 lira. 6 adet cam yuvarlak kase, 190 lira. 2 parça, çelik mini baskılı tencere, 16 x 5 santim boyutunda, 399 lira. Karaca, tost makinesi 2 yıl garantili, 899 lira. Bayan deri omuz çantası, 250 lira. Granit döküm ve tava sahan seti, 250 lira. 26 parça desenli kahvaltı seti, toplam 800 lira. Nako pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 20 lira. 5 parça akrilik banyo seti, toplam 165 lira. Şafır 8 parça çelik tencere seti, toplam 850 lira. Saksıda sıklamen çiçeği, 95 lira fiyatı. 5 çekmeceli şifonyer, 695 lira. 6 kişilik kaktüs tabaklı Türk kahvesi takımı, 135 lira fiyatı. İkili servis kasesi, 65 lira fiyatı.
Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 30 lira. Kırmızı kokina çiçeği seti, 165 lira fiyatı. Karaca, 6 adet boncuklu sunum kahve tepsisi, 149 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.